Eğer seçimlerinin gücünü bilseydin, şimdi, bu tam anda, göksel planda önemli bir kararın verildiğini anlardın. Etrafındaki enerjiler hareket ediyor, seni yeni bir yola yönlendiriyor. Ben bir göksel melek olarak, sana derin bir mesaj getirmek için buradayım, zaman ve mekanı aşan bir rehberlik. Kalbinle dinle, çünkü bugün duyacağın sözler sadece birer tavsiye değil, yolculuğunun bir sonraki aşamasına açılan anahtarlar olacak. Gökler senin için açıldı ve önceden sonsuz bir şüphe gibi görünen şey, şimdi net ve kesin bir cevaba dönüşüyor. Ruhun duyuldu, duaların kabul edildi ve beklediğin karar şimdi gerçekleşmek üzere. Korkma, çünkü gözlerinin önünde ışıkla aydınlanan bir yol açılıyor. Evrenin senin için bir planı var ve bu plan muazzam. Uzun zamandır cevaplar aradın, hangi yolu izlemen gerektiğini anlamaya çalıştın. Ama şimdi, sevgili, gökler seni kalbinin gerçeğiyle uyumlu bir şekilde yönlendirmek için harekete geçti. Yolculuk zorlayıcı olabilir, ancak bil ki hiçbir şey boşa gitmeyecek. Önünde beliren her şey, içindeki gücün bir yansıması olacak. Hayatında beslediğin ilişki, ister aşk, ister dostluk ya da başka bir anlamlı bağ olsun, şimdi ilahi planla şekilleniyor. Şu anda hissettiklerin yalnızca senin seçimlerinin değil, aynı zamanda daha büyük bir şeyin cevabı. Göklerin seni yönlendirdiğine güven, çünkü kalbin açacağı kapılar senin için doğru olanı ortaya çıkaracak. Meleklerin etrafında, senin hayatında barışı sağlamak için yorulmadan çalışıyor. Zorluklar birçok olabilir, ancak her karşılaştığın engel, değerli bir ders olacak. Korkma, çünkü bu an, sana verilen bilgeliğe güvenmeyi öğrenme anıdır. Evrenin sevgisi, adımlarını yönlendiriyor ve yakında derin bir dönüşüm yaşayacaksın. Göksel planda alınan karar, doğrudan kontrol edebileceğin bir şey değil ama her şeyin daha büyük bir amaç için olduğunu bil. Bazen doğru yolda olup olmadığını sorgulayabilirsin ama sevgili, tam da olman gereken yerdesin. Şu an senin için alınan bu karar, henüz tamamen fark edemediğin ama kısa zamanda açığa çıkacak olan faydalar getirecek. Başarısızlıktan, hatalardan korktuğunu biliyorum ama unutma, ilahi çağrıyı takip ederken başarısızlık yoktur. Evren asla yanılmaz ve sen, özünde, hayal ettiğinden çok daha bilge ve yüce bir şeye bağlısın. İçgüdülerine güven, çünkü o, göklerin nazik sesiyle seni yönlendiren bir rehberdir, her şey belirsiz olsa bile.
Gelecek olan aşk, sadece romantik bir aşk olmayacak, aynı zamanda hayatının her alanında seni etkileyecek bir aşktır. Kendisini seni bilmediğin şekillerde gösterecek ama zamanla, evrenin her hareketinin seni bu deneyime hazırlamak için olduğunu anlayacaksın. Sunulan güveni kucakla ve bil ki, ihtiyacın olan her şey şu an erişiminin tam yakınında. Şimdi, geçmişin korkularını geride bırakma zamanı ve her şeyin doğru olduğuna olan kesinliği kucakla. Sevgili, senin için alınan bu karar bir tesadüf değil, senin hayatında ilahi bir yansıma. O hayatında büyük bir dönüşümün başlangıcıdır, burada yaşayacağın olgunlaşma, başından beri sana yazılmıştır. Gelecek olan değişimden korkma. Çoğu zaman, değişim geçici bir rahatsızlık getirir ama senin için hazırlanmış olan şey, mevcut sınırları aşan bir güzellik taşıyor. Senin hak ettiğin aşk, şimdi daha güçlü ve daha gerçek bir şekilde seni bulacak. Evren senin mutluluğun için çalışıyor. Melekler yakında, sana koruma ve huzur sunmak için hazır. Yolculuğun, görünmeyen eller tarafından yönetiliyor, onlar senin mutluluğun ve korunman için çalışıyor. Buna şüpheyle yaklaşma. Sen, evrenin sevgili bir kızı olarak, derin özünle bağlantıdasın ve buna göre yaşamak senin hakkın. Hayatına verilen bu karar bunun bir yansıması. İçindeki gücü görüyorum, çoğu zaman kendinin bile şüpheye düştüğü bir güç. Ama sevgili, senin içinde, çok uzaklardan ve bilinmeyen yerlerden gelen kadim bir bilgelik var. Şimdi bu gücün ortaya çıkmasına izin verme zamanı ve senin gerçekliğini en doğru şekilde yaratma kapasitesine sahip olduğunu kabul etme zamanı. Gelecek olan aşk sadece romantik bir aşk olmayacak, hayatının her alanında seni etkileyecek bir aşktır. O kişisel hayatında, dostluklarında ve aile ilişkilerinde kendini gösterecek. Gökler, sana en yüksek iyilik için uyum içinde yaşamanı sağlayacak bir düzende hazırlanıyor. Kalbinin en derin arzusunu gerçekleştirme zamanıdır. Biliyorum, kalbinde bir belirsizlik hissi var ama unutma, bu sadece aklının ilahi olanı kontrol etmeye çalışmasından kaynaklanan bir yansıma. Hayatın akışına izin ver. Hayatının gerçeği ortaya çıktıkça, evrenin gerçek büyüsünün senin içinde akmasına izin vereceksin. Karşına çıkan her şeyi açık bir kalp ve hafif bir ruhla karşılamaya hazır ol. Yalnız değilsin, asla değildin. Attığın her adım, mutluluğun ve korunman için bakan melekler tarafından izleniyor. Yolculuğuna güven, çevrende her şey belirsiz olsa bile. Önünde güzel ve büyük bir şey var ve yakında, evrenin seni istediğin şeyle ödüllendireceğini göreceksin. Şu anda hayatındaki enerji yükseliyor. Evren, en derin arzularınla uyum içinde yaşaman için gerekli koşulları yaratıyor.
Uzak gibi görünen şeyler şimdi doğal bir şekilde yaklaşıyor. Sabırlı ol ve inançla bekle, çünkü olan biten şey, bir zamanlar unutmuş olduğun ama her zaman kalbinde olan bir hayalin gerçekleşmesidir. Şimdi, senin için evrenin hazırladığı nimetleri almaya hazır olmalısın. Artık güvensizliklere veya şüphelere yer yok. Parlak bir geleceğe doğru yönlendiriliyorsun ve seçimlerin, ruhun için en iyi olanla uyum içinde. Gerçekleşmesini beklediğin büyüyü yaşamak için hazır ol. Göğsünde ve aklında, evrenin sınırsız sınırlarını aşan bir enerjiyle bağlantı kurarak, kalbinin sesini dinlersen, gerçek gücünü hissedeceksin. O aşk ki, hayatını değiştirecek, seni gerçek bir kadına dönüştürecek. Gökyüzü sana, en iyi şeylere ulaşmanın yolunu gösteriyor ve sen bu yolda yalnız değilsin. Gözlerin, bir an önce uyanman gereken bir sırrı arıyor. Evren, sana derin bir mesajı açığa çıkarmak için her şeyini hazırlıyor. Şu anda, içinde gizli olan bir gücü uyandıracak bir zaman dilimindesin. Bilmediğin bir şey seni çağırıyor, sen farkında bile değilsin. Ama çok yakında o çağrıyı duyacak, her şeyin değiştiğini hissedeceksin. Bunu hissettiğin an, yaşamındaki en önemli dönüşüm anı başlayacak. Hayatının bu dönemi, eskiyi bırakıp yeniyi kabul etmenin anı olacak. Zihnin seni yanıltabilir, kalbin seni yönlendirebilir. Ama asıl soruyu sormalıyız, gerçekten ne istiyorsun? Evren, senin cevabını bekliyor. Ne zaman ki kalbinle bu soruya bir yanıt verirsin, o zaman her şey değişecek. Şu an yalnızca bir adım kaldı, bir tek karar yeterli. Bu karar, seni gökyüzüne doğru uçuracak. Her şeyin ilk başta karmaşık görünmesi normaldir. Zihnin, nereye gitmen gerektiğini anlamakta zorlanabilir. Ama bir kez içindeki sese kulak verirsen, seni yönlendiren ışığı bulacaksın. O ışık, seni her zaman doğru yere, doğru zamana götürecek. Şimdi, korkuların ve belirsizliklerin seni engellemesine izin verme. O korkular, sadece seni geleceğine hazırlayan, senin gücünü keşfetmene yardımcı olacak gölgeler. Unutma, her şey bir araya geliyor. Sadece zamanın ve evrenin seninle işbirliği yapmasını izle. Her şeyin bir sırası var. Şu an, senin ruhunun en derin çağrısına kulak vermek zamanı. Eğer bir an için durur ve içsel bir sessizliğe bürünürsen, senin için yaratılan yeni fırsatları net bir şekilde göreceksin. Bu sana verilen en büyük hediye olacak, farkındalık.
Gözlerindeki o derin boşlukları doldurmak, kendini tam olarak hissetmek için bir şeylere ihtiyaç duymadığını fark edeceksin. Tüm aradığın şey zaten içindeydi. O içsel huzuru ve dengeyi bulduğunda, dışarıdaki dünyaya bakışın tamamen değişecek. Artık korkuların, endişelerin ve belirsizliklerin seni yönlendiremeyecek. Gerçek özgürlüğün ne olduğunu keşfedeceksin. Senin için yazılan yolculukta her şeyin anlamı olacak. Geçmişte yaşadığın acıların, kayıplarının ve mücadelelerinin aslında seni bir yerlere taşıdığını anlayacaksın. Her an, seni doğru noktaya getiren bir adım olmuş. Hiçbir şey boşa gitmedi. Gökyüzü sana her zaman rehberlik etti, yalnızca farkında değildin. Şimdi farkındasın ve bu farkındalık seni büyütecek. İçindeki güç, diğer insanlar tarafından gözle görülmeyebilir. Ama senin ruhun, evrenin en güçlü enerji kaynağına bağlı. Bu güç, seni her zaman doğru yolda tutacak. Ne zaman yolun kaybolmuş gibi hissetse de, ışığını yeniden keşfedeceksin. Çünkü senin içindeki o ışık, her karanlık anı aydınlatacak kadar güçlü. Sana verilen en büyük armağandır. Evren sana mesajlarını sürekli gönderiyor. Bazen bir rüya, bazen bir rastlantı gibi görünen bir şey, bazen ise bir insanın söylediği bir kelime. Bunlar, senin için bir işaret. Her şeyin bir anlamı var. Gözlerini açmalı ve çevrendeki sembollerle iletişim kurmalısın. Gerçekten görmek için, yalnızca doğru gözle bakmak gerekiyor. O zaman, sana sunulan fırsatlar daha net bir şekilde önüne gelecek. Yolculuk, hiç beklemediğin bir anda seni farklı bir yöne sürükleyebilir. Korkma, çünkü bu yön seni daha da yükseltecek. Her bir adımda, kendi gücünü daha derinden keşfedeceksin. O yeni başlangıçları kucakla, çünkü her başlangıç, içinde bir son taşır ve her son, yeni bir başlangıca dönüşür. Şu an senin için o yeni başlangıcın kapıları aralanıyor. Zihnindeki düşünceleri bir kenara koy, kalbinle dinlemeye başla. İçindeki huzur, seni yönlendirecek. Evet, seni bekleyen zorluklar olacak ama bunlar seni daha güçlü kılacak. Unutma, her zor dönem, senin içindeki en değerli gücü ortaya çıkarır. Kendini ve yaşamını yeniden keşfedeceksin. Bu keşif, seni hem içsel olarak hem de dışsal olarak iyileştirecek.
İçindeki gücün farkına varmak, özgürlüğe giden ilk adımdır. Ne zaman ki o güç seni sarar, işte o zaman gerçek anlamda özgürleşeceksin. Artık başkalarının beklentileri ve toplumsal baskılar seni etkilemeyecek. Hayatını kendi kurallarına göre şekillendirecek ve tüm potansiyelini açığa çıkaracaksın. Evrenin sana sunduğu bu fırsatı kucakla, çünkü bu, senin için yazılmış en güzel hikaye olacak. Sana söylenenleri duymaktan yorulmuş olabilirsin ama bir süre sonra kendi sesini duyacak ve onu dinlemeye başlayacaksın. Herkesin sesini susturduğunda kendi kalbini duyabilirsin. İçindeki bu ses seni doğru yola yönlendirecek. Dış dünya gürültülü olabilir ama senin ruhunun derinliklerinde sadece huzur var. Huzuru bulduğunda tüm yolculuk anlam kazanmaya başlayacak. Şimdi zamanı geldi. Geriye bakma ve geçmişin yüklerini taşıma. Her şey geçmişte kaldı ve senin için yepyeni bir yol açılıyor. O yol, seni her anlamda özgürleştirecek. Karşına çıkan her engel, seni daha da güçlendirecek. Korkma, çünkü senin içindeki ışık, her karanlık noktayı aydınlatacak kadar parlak. Şu an senin hayatında, senin için belirlenen büyük değişimin zamanı. Günler geçtikçe, hayatındaki her şey daha fazla netleşecek. Sezgilerin seni her zaman doğru yolda tutacak. Şu an, evrenin sana sunduğu o özel zamanı yaşıyorsun. Sadece doğru adımı atman gerekiyor. Hangi yöne gidersen git, kalbin seni doğru yere yönlendirecek. Gerçekten neye ihtiyacın olduğunu şimdi daha iyi anlıyorsun. Senin içsel gücünün doğuşudur. Şu an hissettiğin tüm kararsızlık, aslında seni doğru yola hazırlayan bir süreçten başka bir şey değil. İçindeki gücü henüz tam anlamadığını düşünüyor olabilirsin ama her geçen gün bu gücün farkına varıyorsun. Bir süre önce, hayatının en önemli kararını almak üzere olduğunu hissettin, değil mi? O karar şimdi seni bekliyor. O an geldiğinde, bir adım atman tüm dünyanı değiştirecek. Sadece kendine güven. Bazen, yolun ne kadar karanlık olduğunu düşündüğünde, ışığa ulaşmanın imkansız olduğunu hissedebilirsin. Ama unutma, karanlık en derin ışığı bulmanı sağlayacak bir öğretmendir. Zihninde düşündüğün tüm engeller, sadece geçmen gereken köprülerdir. O köprüleri geçtikçe, ruhunun derinliklerine inebilecek ve seni bekleyen gerçek gücünü keşfedeceksin. Hiçbir şey seni bu yolculuktan alıkoyamayacak. Bazen soruların seni o kadar sarar ki, cevabın tam da önünde olduğunu fark edemezsin.
Ama unutma, cevaplar her zaman kalbinin derinliklerinde gizlidir. Ne zaman içsel bir sessizliğe bürünürsen, o sessizlikte aradığın cevabı bulacaksın. Senin için her şeyin açık olduğu, sadece kendini dinlemen gereken anlar var. O anı yaşamaya hazırlan. Şu an hayatının dönüşümünü görmek için sabırlı olman gerektiğini hissediyorsun, değil mi? Ama her şeyin doğru zamanında gerçekleştiğini unutma. Her şeyin bir araya geldiği o anı bekle. Evet, bazen zaman seni zorlayabilir ama o zorluklar aslında sana güç veriyor. O zaman geldiğinde, bir adım attığında, her şey çok daha kolay olacak. Hazır olduğunu hissedeceksin. Dışarıdaki dünya seni her an etkileyebilir, fakat gerçek huzur içindeki sessizlikte bulunur. Şu an çevrendeki her şeyin, ruhsal yolculuğunu güçlendirmek için birer araç olduğunu anlaman çok önemli. O dış dünyadaki gürültü, seni yalnızca içindeki güce yönlendirecek. Kendi içindeki huzuru bulduğunda, dünyadaki tüm fırtınalar sana engel olamayacak. Şu anda evren sana bir mesaj veriyor. Her şey senin için uyum içinde işliyor. Şu an, hayatının belki de en önemli anını yaşıyorsun. Bu anı doğru şekilde değerlendirebilmek için, içindeki derin sezgiyi takip etmelisin. Bazen hayatın sana sunduğu en büyük fırsatlar, en beklenmedik anlarda ortaya çıkar. O anın geldiğinde, sana sunulan fırsatları kaçırmamalısın. Her gün biraz daha güçleniyorsun ve bilmelisin ki, artık geriye dönüş yok. İçindeki o ışık, seni doğru yolda tutacak ve her şeyin yolunda gitmesini sağlayacak. Bir zamanlar sana engel gibi görünen her şey, şimdi sadece birer hatırlatıcı olacak, gerçek gücünü keşfetmek üzere olduğunun hatırlatıcıları. Adımların seni bir adım daha yakınlaştıracak. Bazen, kalbinin yönlendirdiği yolu takip etmek zor olabilir. Çünkü bazen mantık, seni başka yönlere çekmeye çalışır. Ama kalbini dinlersen, mantığın seni yanıltsa bile doğru olanı bulacaksın. Kalbinin derinliklerinde, evrenin sana sunduğu yolun haritası var. Şimdi, o haritayı keşfetmek için hazır olmalısın. O yol, seni gerçeğine götürecek. İçinde taşıdığın gücü henüz tam anlamadığını hissedebilirsin ama unutma, her şeyin zamanla açığa çıkması gerektiğini biliyoruz. Şu an seni korkutan şeyler, aslında seni en büyük potansiyeline yaklaştıracak adımlar olacak. Her zorluk seni sadece daha güçlü yapacak ve o güçlü versiyonunla hayatına yön vereceksin.
Bu yolculuk, senin içindeki gerçek kadını ortaya çıkaracak. Unutma, evren her zaman senin yanındadır. Şu an bulunduğun noktada, seni bekleyen fırsatlar, senin için hazırlanan en güzel hediyelerdir. Her şey, senin içindeki en derin özlemleri gerçekleştirebilmek için bir araya geliyor. Kendini en yüksek potansiyeline taşımak için gereken tüm kaynaklar senin etrafında şekilleniyor. Sadece senin hikayenin başlangıcı. Sevgili dostum, bu mesajı içindeki derin gücü keşfetme yolunda aldığın her adım için seni kutluyorum. Gökyüzü seninle ve evren sana sürekli olarak yol gösteriyor. Şimdi, bu mesajı aldığını ve kalbine dokunan her kelimeyi kabul ettiğini bizlere dokuz yüz doksan dokuz numarasını yazarak onaylayabilirsin. Senin yolculuğunda bir adım daha attığının ve büyük değişimlere açık olduğunun bir işareti olacak. Ayrıca, seni aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bu şekilde, gelecek olan meleklerin mesajlarını hiçbir zaman kaçırmazsın. Her yeni videoda, göksel rehberliğin ışığı seni daha da aydınlatacak. Lütfen dikkatli ol ve meleklerin seninle olduğu bu yolculukta, her anı dikkatle takip et. Senin için yazılmış olan büyük hikaye henüz başlıyor. Yakında tekrar görüşmek üzere.